Adnan Oktar davasında tecavüz iftiraları bilimsel ve resmi raporlarla çürütülmüştür. Anal tecavüz, mağdurun hayatını tehdit eden yaralanmalara sebep olur. Makat bölgesi parçalanır ve kendi kendine durması imkansız kanamalar oluşur. Böyle bir şiddete uğrayan kişinin hastaneye başvurmaması, acil müdahale yapılmamış olması mümkün değildir. Davamızda, toplu anal tecavüze uğradığını iddia eden kadınların ise, adli tıp jinekoloji ve genel cerrahi muayenelerinde makat bölgesinde hiçbir yara izi yoktur. Adli tıp psikiyatri muayenelerinde de, hiçbir psikolojik travma izi saptanmamıştır. İddialarının tam aksine, hepsi son derece sağlıklıdır. Ayrıca bu hanımlar gerçekten bir cinsel ilişki yaşasaydı, sözde ilişkiye ait bir sıvı örneğini kolaylıkla, peçeteye, kıyafetlerine veya eşyalarına sürebilirler ve D N A kanıtlarını kolayca elde edebilirlerdi. Ancak, kumpasçıların tembihlerine rağmen, hayali tecavüz iddialarına dair hiçbir D N A kanıtı getiremediler. Çünkü hiçbir zaman, bir cinsel saldırıya maruz kalmadılar. Yüce Türk yargısı, Adnan Bey ve arkadaşlarına kurulan kumpası bozacak.